Efendim bugün Toyota Hilux aracımıza aile modeli uygulaması yaptık. Beyefendi diğer müşterilerimize montaj hizmeti verirken geldi ürünleri incelemeye, meğer almaya gelmiş, haberimiz yok. Takın takın dedi. Hemen uyguladık. İki yetişkin iki çocuk rahatlıkla konaklayabilirler. Tabii ki uygulamanızı kimler eşliğinde yaptık? Bir adet mühendis, bir adet yan komşu, bir adet <laughs> enişte ve müşterimizle beraber Hilux aracımıza aile modeli uygulaması yaptık.
Belki şöyle bir şey uygulanabilir size.
Hayırlı uğurlu olsun efendim. Sağlıklı günlerde kullanmayı nasip etsin Rabbim. İçerisini gösterebilirsiniz. Standart 2.6 metre uzunluğundaki alüminyum teleskopik merdivenimiz.
İleriye doğru şunları alıp duvarları ikisini
Lütfen unutmayın. Merdivenlerin her basamağının net olarak açık olduğundan emin olduktan sonra merdivenin üzerine çıkmanız önemli rica olunur.
belki ortaya bir tane basit bir ayak tasarlayıp iki tane kapaklı çekmeceli bir şey tasarlayıp
<laughs>
boyutu bozmayacak.